Dizi part on dört ve on üç hepiniz hoş geldiniz. Büyük bir alkış. Alright. Büyük alkışlamaydı. Tamam, o zaman videomuza geçelim. Abone olduysanız, arkanıza yaslandıysanız geçelim. Geldik sonunda. Koş koş dondum. Aynısın kızım. Yardımınız ihtiyacınız olursa ben buradayım. Üstünüze bir şeyler biz de çay yapıp gönderelim mi? Yok yok, ben burada durayım. Tamam, siz bilirsiniz. Kızım dondum. Birazdan güvenliden, güvenlikten açmasını mı istesek? Şu şeyin. Aa, bize burada hediye vermişler. İçinde ne var? Makyaj var. Makyaj çantamızı almayı unutmuştum. Makyaj çantamı almayı unutmuştum. Bu harika oldu. İnanmıyorum. Bavul bırakmışlar. Bavulun içinde ne var acaba? Oo, harika. Neyse kapatalım. Hemen yerleşelim. Çantalarımızı buraya koyalım. Çok sevindim be. Sen üstünü giyin hadi. Şunu giyineyim. Tamam giyin. Hadi hemen yemek yapalım. Çok üşüdüm. Tamam tamam. İlk bir kara, e, şu sobayı mı yaksak? Soba derken alışmışım. Hadi sen abi içer hadi hadi. Tamam. Abi şey, şu sobayı yakar mısınız? Tabii çocuğum, sen geç içeri. Ben yakıveririm. Bakın size öğrenin. Ben bazen yer değişiyorum. Haberiniz olsun. Kendiniz de bir şeyleri öğrenmeniz lazım sürekli. Ya ben yaparım da sıkıntı yok. Bunları böyle, bunları böyle atıyorsunuz. Buradan alttan yaksanız olur. Tamam, teşekkür ederiz. Bir şey değil, ben gideyim.
Ay, yaktı abi, ısınır birazdan. Hadi yemek yapalım. Çorba mı yapsak? Ne çorbası? Ben kaç gündür canım kumpir çekiyor. Kumpir yapalım. Patates var mı? Bakayım. Patates sos işte. Hadi ikimiz de birer tane yeriz. Abiye de yapalım ya. Harikasın, abiye de yapalım bence de. Bunlar birazcık pişsin, biz odada duralım. Kızım çok güzel ya. Evet harika. İnanmıyorum. Çok güzel cidden, çok güzeldi. Ya bilmiyorum ki nasıl olacağını da işte. Bu tatil işi harikaymış. Sörf kıyafetlerini aldın mı? Sörf kıyafetlerini mi? Sence? Düşünüyorum, aldım. Ben bir sıcak sıcak banyoya mı girsem? E gir. Tamam. Kıyafetim şurada kalsın canım. Tabii tabii ben yaparım yemekleri. Hadi sen gir. Tamam. Sıcak harika, çok sıcak. Aa sevindim. Ben de yemekleri yapayım bari. Bir beş dakika daha kalsın. Çay mı demlesem? Hı, buradaymış. Sığmıyor. Bunu sonra yaparım. Neyse. İçine koyacak malzeme var mı acaba? Var var. Harika. Ben şu masayı mı toplasam? Toplamalıyım. Bunu farklı bir gün yeriz artık. Bugün çok tatlı yedim. Bunları, şunları kaldırıp şuraya koyayım. Bunları şuraya... Arkadaşlar yanlışlıkla bunu açtım. Bir dakika kapatmam lazım. Şunları şuraya koyayım. Hı, oldu. Şimdi şunları şuraya koyayım. Tabak yetmez diye çok korkmuştum başta. Ama çok şükür yetti. Şunları da şuraya. Bu takımdan ben de alacağım ya. Çok beğendim takımı.
Ecem ne zaman çıkacaksın? Çıkarım şimdi, çıkıyorum. Tamam. Koyayım şunları. O sıcak sıcak çok iyiymiş. Ellerim yandı. Keşke bir eldiven alsaydım. Arkadaşlar çıkmıyor. Şaka değil değil mi? Çıkmam lazım. Ha, tamam. Oh şunlardan. Evet, içini şöyle bıçağın kaşının arkasıyla keseyim. Çık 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 çık. İçine sosis. Arkadaşlar şu an sosis yok. Sosis siz şu zannedin ama bundan da çok az var. Siz sosisi bu havuç zannedin, tamam mı? Ve bu lahana, tamam mı? Öyle zannedin lütfen. Aa, sosis var. Ama çok az var arkadaşlar. Neyse. Buna da sosis bir şey koyalım artık, yapacak bir şey yok. Yanına ne içeriz acaba? Portakal suyu içeriz yanına. Oo harika. Abi ister mi acaba? Ama biz buraya gelirken abi ben içecek sevmiyorum demişti. Bilmiyorum. Fazladan bardak olsa koyarım. Yok ki bardak. Neyse. Böyle karşılıklı oturur yeriz artık. Ay arkadaşlar bunun rengi ne oldu be? Baştan koyacağım. Devam ki. Ay ay ay. Arkadaşlar yine artık uğraşamam. Yeter. Arkadaşlar ne oluyor bu oyuna? Arkadaşlar şaka mı? Bak çok sinirim bozuldu şu an. Neyse böyle olsun. Sosise daha çok benzedi arkadaşlar. Hepsini böyle yapacağım. Aa, ama sinirleniyorum. Ama arkadaşlar ya. Ellerini böyle tutup yesinler artık, yeter, uğraşamam ben. Abo! Abo yeni fark ettim. Neyse abininkisi böyle kumpir olsun. E, abininkisi İnanmıyorum. Ya yerde koyacağım. Burada olmuyor. Yeter. Neyse Ecem de artık. Yeter artık. Yeter. Tabak mabak kullanmıyoruz. Yeter. Yeter. Yeter artık. Ciddiyim yeter. Ecem de buradan alıp yer. Abiye yemeğini vereyim en iyisi. Abi acıkmışsınızdır. Gelin şurada içeride yemeğinizi yiyin. Yavrum çok iyi ettin. İçecek bir şey içer misiniz? Yok yok ben sevmem öyle şeyler. Ecem hadi kuzum. Geldim geldim. Oh, harikaydı ya. Sıcacık. Üstümü giyineyim. Koyayım. Al yemeğin hazır. Hmm, sağ ol. Kumpir. Oo, çok iyi olmuş. Hmm. Harika olmuş ya. Bu ne? Harika olmuş. Dizi part on üç veya on dört buradan kapanır. Bye bye. Abone olun.